Keşif Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. yedi bin altı yüz metrekarelik bir tarladayız bugün. Asfalta elli metre hemen ana yolun dibinde. Şöyle. Gönen'e on kilometre, köye bir kilometre. Geldiğimiz yol resmi değil ama araçla bakın içine kadar gelebildik. Hiçbir sıkıntısı yok. Her araçla gelebilirsiniz. Şöyle karşıda göl manzarası var. Hemen yaklaştırıyorum. Şöyle. İki derenin arasında kalıyor. Şu aşağısı dere. Şu kısım dere. Dereye fazla inemiyorum çalılıklardan. Ama içinde suyu var. Böyle bu şekilde. Dümdüz bir yer. Taş maş hiçbir şey yok bakın. Böyle. Arazimizin yolu şöyle şu şekilde. Hemen şurası zaten arazimiz. Böyle. Bakın. Gayet güzel bir yol.